Arkadaşlar herkese merhabalar. Türkiye'nin en büyük otomotiv perakendicisi Çetaş'ın katkılarıyla yepyeni bir otomobille sizlerle beraberim. Citroen C5 Aircross Hybrid modelini hadi gelin beraber inceleyelim. C5 Aircross arkadaşlar artık Türkiye pazarında yepyeni bir motor seçeneğiyle yer alıyor. Tabi sadece bir motor seçeneği değil. Aynı zamanda yeni bir donanım paketiyle de bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Hibrit C5 Aircross. Kulağa çok güzel geliyor değil mi? Evet. Biliyorsunuz dizel makina 1.5 130 beygirlik bir EAT8 şanzımanla gelen dizel makina bu otomobilin motor gamında yer alıyordu. Ama artık bu otomobili yani C5 Aircross SUV'yi yepyeni bir motor seçeneğiyle son derece çevreci, tutumlu, performans dediğinizde performanslı bir motor seçeneğiyle tercih edebileceksiniz. C5 Aircross Hybrid hem de yepyeni bir donanım paketiyle. Adı da E-Series. Hadi gelin birazcık otomobilin tasarım detaylarına ve bu donanım detaylarına beraber göz atalım. Bu otomobil hafif hibrit mi yoksa full hibrit mi diye bu konuda çok sorular geldi Instagram'da yaptığım paylaşımlardan. İsterseniz gelin size birazcık detayları vereyim. Aslında sürüş detaylarını tabii ki sürüşte vereceğim. Çok daha fazla detayı ama önden hadi gelin bir kaputumuzu açalım, bir motorumuza göz atalım. Hemen logonun sağından kaldırdım. Kaputumuz vallahi ağır da bir kaputmuş yani. Amortisörlü değil kaputumuz arkadaşlar. Mandallı şekilde otomobilin kaputunu açıp size göstermek istiyorum. Araba daha sıfır. Çetaş Otomotiv bana sıfır arabayı verdi. Zor iade ederim. Onu söyleyeyim, hemen iade etmem. Tabii bu işin şakası. Şimdi gelelim motorumuza. Biliyorsunuz ki Stellantis grubunda eski PSA, yeni Stellantis 1.2 litrelik bir turbo beslemeli motor vardı arkadaşlar. Bu motor 130 beygir gücünde 8'leri otomatik şanzımanla eşleşmiş vaziyetteydi. Turbo benzinli 3 silindirli bir makinaydı arkadaşlar. Bu motor ise yani şu gördüğünüz hibrit motor ise bu eski motorun upgrade olmuş, güncellenmiş hali. Ama neler farklı? Bir kere yeni motorda beygir gücü artık 136 beygir arkadaşlar. %40 oranında parçalar tamamen yenilendi. Tork da 230 Nm. Turbo benzinli motorumuzdaki yapılan güncelleme ile beraber bir de otomobile bir hibrit yani bir elektrikli motor geldi. Bu elektrikli motorun gücü de 21 kW. Bu da 28 beygir gibi bir güce tekabül ediyor. Aynı zamanda 55 Nm'de bir tork değeri sahip bu elektrikli motorun. Peki elektrikli motorumuz nerede? Benzinli motorumuz burada. Elektrikli motorumuz da otomobilde şanzımana entegre şekilde çalışıyor. Peki şanzımanımız nedir? Bir önceki versiyonda 1.230 beygirlik versiyonda 8 ileri bir EAT tam otomatik tork konvertörlü şanzıman vardı. Bu otomobilde ise 6 ileri çift kavramalı E, böyle garip bir adı var. Tam alışamadım henüz. Edcs6 diye geçiyor. Otomobilin şanzımanı değişti, motorun %40'ı değişti ve ortaya bu motor ve bu otomobil çıktı. Evet, benim anlatmak istediklerim motorla ilgili şimdilik bunlar. Hemen motorumuzu kapatacağım.
Aynı zamanda otomobilde bir de hemen ön koltuğun yani sürücü koltuğun altında 48 voltluk bir akümüz var. Bu akü de arkadaşlar otomobili ilk çalıştırmada işimize yarıyor. Onun dışında bir dönüştürücüyle beraber çalışıp 12 volta bunu dönüştürüp gücü bu 48 voltluk aküden aldığı güçle de bu gördüğünüz elektronik otomobil elektronik detaylarını çalıştırıyor. Şimdi gelelim işin donanım kısmına. Hibrit motorlu bir C5 Aircross almak istediğinizde hemen bu yanımda duran artık E-Series donanım paketiyle alabiliyorsunuz. Yani tek bir donanım paketiyle alabiliyorsunuz. Hani Shine Bolt'ta bu motor seçeneği yer almıyor arkadaşlar. Peki E-Series olunca ne oluyor? Hadi gelin ona bakalım beraber. Tavan tamamen siyah geliyor. Şimdi bu otomobilin siyah renkli olduğuna bakmayın. Bu arada sedefli bir siyah bu renk. Otomobil siyah olduğu için çok fazla belki kendini belli etmiyor ama mesela bu otomobilin sedefli beyazı da var. Sedefli beyaz olduğumu şöyle düşünün. İşte sedefli beyaz, siyah tavan, 205 55 19 siyah alaşım jantlar bu donanıma özgü. Onun dışında dediğim gibi işte siyah ayna kapakları, siyah tavan gibi. Bu tarz farklı tasarım detayları var. Aynı zamanda yine arkada da E-Series diye bir logo var. Bu da otomobili farklılaştırıyor. Tabii ki sadece bu da değil. İçerideki döşemelerin renkleri de farklı. Geri dönüştürülebilir özel bir elyaf malzemeden üretilmiş. Bir takım böyle ufak tefek farklı detaylarla süslenmiş bir otomobil. C5 Aircross'un E-Series versiyonu. Ürün gamında bence burada tepe noktasında yer alıyor çünkü siz şu anda görmüyorsunuz. Birazdan göreceksiniz ama çok da güzel açılan bir sunroofumuz var. Cam tavanımız var. Hadi gelin birazcık da ön tasarım size de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde belli bir süre, çok da açıkçası uzun zaman önce değil. Geçtiğimiz seneydi. C5 Aircross zaten makyajlanmıştı biliyorsunuz. Bu da makyajlı C5 Aircross üstüne gelen bir donanım paketi. Makyajda neler olmuştu? Tabii bence kesinlikle otomobilin değişen ön tasarım detayları ben çok daha şık ve güzel olduğunu düşünüyorum. Yani makyajın bu otomobile yaradığını söylemek istiyorum size. Burada Citroen'in LED Vision farları tabii ki burada kesinlikle fark yaratıyor. Özellikle gece sürüşleri olsun, gece görünümü olsun son derece başarılı bir LED far sistemiyle geliyor bu aile SUV'si. Gerçekten de bir aile SUV'si arkadaşlar. Büyük bir bagaj, geniş bir iç mekan, katlanabilir, ileri geri gidebilen arka koltuklar, farklı katlanabiliyor. Kolçak altında kocaman bir bagaj alanı, bir sürü eşya gözü vesaire derken bu otomobil A'dan Z'ye bir aile otomobili olarak tasarlanmış, üretilmiş olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Çok da beğendiğimi söylemek istiyorum birçok detayını. En çok beğendiğim detaylardan biri de otomobilin kademeli hidrolik süspansiyon sistemi. Onu da zaten sürüşte size bahsedeceğim. Bu otomobil adeta bozuk zeminlerde bile kesinlikle sanki böyle bir uçan halı üzerinde gidermiş gibi bir his sunuyor sürücüsüne ve tabii ki yolcularına. Hadi gelin şimdi biraz da arkadaki tasarım detaylarına beraber bakalım. Arkada hemen C5 Aircross yazısının altında E-Series logosunu görüyorsunuz. Bu da otomobilin yine bu donanım paketine özgü olduğunu bize anlatan detaylardan bir tanesi. Otomobilin arka tasarımı da yine ön tasarımla gayet uyumlu. Makyajdan sonra değişen LED stopları da size göstermek istiyorum. Bunlar da özellikle gece son derece güzel gözüküyor. Tabii güzel gözükmesinden öte güvenliğinizi de bir hayli arttırıyor. Son derece başarılı. Bu arada bir şey unutmadan size söylemek istiyorum. Otomobilin şu ön kısmından başlayıp hemen şöyle alttan giden belli çamurluklardan da uzanan bir detaylar var. Buna biliyorsunuz air bump deniyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi şu kısım ta aşağı kadar otomobili koruyor. Böylece çamur olduğunda, araba pislendiğinde siz arabayı inip binerken bakın şurası tertemiz mesela. Yani paçalarınızı kirletmiyorsunuz. Bunlar küçük detaylar ama güzel detaylar. Bir de tabii ki bu air bump'lar sayesinde eskiden hatırlarsın Citroen'lerde burada da vardı bu air bump'larda. Böylece bu air bump'lar sayesinde kaportanızı korumuş oluyorsunuz. Şimdi hadi gelin bir de bagajı açalım. Aile SUV'leri seviyorum. Mükemmel bir otomobil.
Evet, elektrikli bir bagaj kapağımız var. Gördüğünüz gibi 580 litre bir bagaj hacmi. Doldur doldurabilirsen canavar gibi. Hatta iki parçalı olarak da kullanılabiliyor. İsterseniz böyle indirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada da bir stepneye yer verilmiş. 135 80 18 ölçülerinde Uniroyal marka lastik. Gördüğünüz gibi bagaj hacmi son derece ailelere de uygun tasarlanmış, sınıf beklentilerini karşılayabilen bir bagaj hacmi burada C5 Aircross'da bizim karşımıza çıkıyor. Tabii ki arka koltukları öne aldığım zaman çok daha da büyük bir bagaj hacmi elde edebiliyorum. Hadi şimdi gelin isterseniz arka koltuklardaki detaylara beraber bakalım. Konfor dediğimizde Citroen arkadaşlar. Çok önemli bir otomobil markası. Şimdi bu koltuklar zaten Advanced Comfort diye geçiyor. Yani Citroen'e özgü tasarlanmış koltuklar. Zaten bu koltuk detayları grubun diğer markalarında bence asla bu rahatlık yok. Enteresan, değişik bir olay yani. E-Series'e özgü gri Alcantara koltukları görüyorsunuz. %68'i geri dönüştürülebilir elyaftan üretilmiş. Çok şık duruyor. Bir de şık durmasının yanında otomobile çok daha fazla bir ferahlık katmış. Cam tavanda olması, işte cam tavan, gri döşemeler derken bayağı bir E-Series donanımda işin ferahladığını ve güzelleştiğini görüyoruz. Şimdi bu koltuklar aynı zamanda arkadaşlar katlanabiliyor ve dümdüz bir zemin elde edebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde tabii ki bu da şu kısımda böyle katlanabiliyor. Size göstermek için yaptım. Şimdi kaldırıyorum. Aynı zamanda birbirinden bağımsız katlanıyor. Hani modülerlikte zirve. Ayrıca şu şöyle ayrıca ileri geri de gidebiliyor. Yani her biri birbirinden bağımsız bir şekilde ayarlanabiliyor. Burada valla nefis. Çok güzel iş ya. Çok hoşuma gitti. Peki yaşam alanımız nasıl? Aynı şekilde sırtlık da kademeli şekilde ayarlanabiliyor. Yani sadece böyle yatırma değil. Yani nasıl diyeyim size, örnek göstereyim. Bakın şöyle yaptım mesela, şöyle de yapabiliyorum ya da şöyle de bırakabiliyorum. Hani hepsi sabitliyor zaten. Belli bir seviyeye kadar sabitliyor. Sırtlıkları bile. Çok güzel, çok hoşuma giden bir özellik olmuş bu. Bir şu kafalımda bir ayarlayayım sizin için. Şimdi arkada gerçekten nefis bir yaşam alanı bizi karşılıyor. İki tane havalandırma ızgaramız, havalandırma çıkışımız var burada. Bir tane USB çıkışımız var. Yine sol tarafında ben kapı içlerinde de yine eşya, bardak koyabileceğim bir alan görüyorum. Baş mesafemi zaten görüyorsunuz. Diz mesafem zaten artık bayağı bir güzel diz mesafem var. Yani bu otomobile çok uzun yola giderim. Çok güzel değil mi Batu? Güzel uzun yola gideriz bu arabayla abi. Hem güzel uzun yola gideriz hem çok rahat edersiniz. Çoluk çocuk cümbür cemaat yardırırsınız yani. Çok hoşuma gitti. Otomobilin arka yaşam alanında bence burada çok ciddi anlamda beklentileri bir aile SUV'si, bir C segment aile SUV'si olan C5 Aircross burada beklentileri bence bir hayli karşılıyor. Şimdi sürücü koltuğuna geçiyorum arkadaşlar. Otomobilin ön konsolunu size birazcık anlatacağım. Ondan sonra da sürüşe çıkacağız beraber. Ama bu E serisi özgü tasarım detaylarından biri vardı ya, bakın koltuk yanlarında böyle E serisi E logosu duruyor. Farklı böyle şık da bir detaya yer vermiş marka otomobil tasarlarken. Şimdi ben ön konsola geçiyorum. Haydi gelin benimle.
C5 Aircross'un ferah iç mekanına oturdum. Anahtarsız bir şekilde otomobile giriyorsunuz. Hemen şuraya koydum. Tabii ki bunun illa burada olması gerek yok. Ben cebimde de taşıyabilirim. Hemen burada engine start stop tuşu var. Otomobili çalıştırdım. Gördüğünüz gibi otomobil arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Kablosuz şarj var. Hemen telefonumu, biraz pilim azaldı, kablosuz şarja koyuyorum. Şimdi otomobilin direksiyonuna oturduğunuz andan itibaren yüksek bir sürüş pozisyonu, son derece ferah bir iç mekan. Otomobilin malzeme kalitesi sınıf beklentilerini bir hayli karşılayabiliyor arkadaşlar. Şu detaylar falan çok hoşuma gidiyor mesela. Böyle farklı farklı güzel detaylar var Citroen'in kullandığı. Bak şöyle bir şey göstereceğim. Kocaman bir torpidomuz var. Bizim Batuhan'ın kamerası bile içinde duruyor. Bir multimedya ekranımız var. Kullanımı çok kolay. Adaptasyonu vesairesi çok basit ve hızlı bir şekilde adapte olabildiğimiz bir ekranla geliyor. Hemen ekranın altında bakın burada böyle bir fiziki butonlar var. Fiziki derken böyle touchmatik, dokunmatik gibi düşünebilirsiniz. Müzik sistemine girmek istiyorsam buraya basıyorum. Klima kumandasını istiyorsam buraya basıyorum. Navigasyonu açmak istiyorsam tek tuşla buraya basıyorum. İşte otomobille ilgili ayarlarımı yapmak istiyorsam tak diye otomobil sekmesine basıyorum. Telefonumu bağlamak için buraya basıyorum. İki tarafta da hem solda hem sağda koltuk ısıtma var. Açıp kapatmayı yine bu dokunmatik tuşlar üzerinden yapıyorum. Yani bunlar böyle güzel işi kolaylaştıran detaylar. Hemen onun altında ise ses açma, kapama butonumuz var. Multimedya ekranımızı tabii ki o işte Apple CarPlay'ler falan hepsi var artık. Söylemek de istemiyorum yani. Android Auto'lar var görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım. Biraz boğazım batıyor. Kusura bakmayın. Böyle biraz gırtlaktan geliyor gibi. Ön cam rezistans, arka cam rezistans, kilit butonu yani açma kapama butonu da burada yer alıyor. Otomobilin kliması zaten şu anda açık. Peki nasıl kapatıyorum? Hemen buradaki off tuşuna bastığımda klimayı kapatabiliyorum. Yani hem ekran içinde birçok şey var hem fiziki olarak var. Onlar güzel. Bizim gibi petrolhead'ler, eski topraklar bu işi seviyor. İki tane USB'miz var. 12 voltluk çakmaklığımız var. Vites seçicimiz var. Drive modumuz var. Bu otomobil 3 sürüş moduyla geliyor. Normal, spor ve eco olmak üzere. Eşya göz alanımız var. Elektrikli park freni, 2 bardaklık devasa bir kolçak alanı. Yani hakikaten burada Citroen'i kutluyorum. Eşya gözü anlamında müthiş şeyler sunuyor. Kocaman kapı içi ceplerimiz var. Geniş hissettiriyor arkadaşlar. Güzel. Hemen direksiyonun solunda bu otomobili her kapatıp açtığınızda şerit takip otomatik başlıyor. Ki bu zaten böyle olmak zorunda biliyorsunuz Avrupa Birliği kanunlarında. Hemen soldaki bir sekme üzerinden kapatabiliyorum. Tabii ki adaptif hız sabitleyiciyle ıvır zıvırla geliyor. Bunu zaten birazdan yolda deneriz beraber sizle. Nasıl çalıştığını, ama ben güzel çalıştığını düşünüyorum. Şimdi burada kulakçıklar görüyorsunuz. 6 ileri çift kavrama olduğunu söylemiştim bu otomobilin. İstiyorsan buradan da müdahale edebilirim ama bu otomobile kaç kere müdahale edersin hani o da bir soru işareti. Ha, bu arada hemen bir şey daha anlatayım. Sürücü tarafındaki koltuklar böyle elektrik ayarlı. Sağ taraftakiler ise manuel arkadaşlar. İyi hissettiriyor direksiyon. Böyle etli aynı zamanda böyle. Ele o güzel oturuyor. Bir de pamuk gibi bakın. Yani şu an duruyorum ama elektrik destekli bir direksiyon. Böyle pamuk gibi ya. Acayip yani. Sürüş sırasında da çok rahat. Zaten bu otomobilin bence birinci hedefi, en önemli özelliği konforlu olması arkadaşlar. Konfor, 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 rahatlık, geniş alan, kullanışlılık. Bence C5 Aircross'u tanımlarken cam tavanımızı zaten söylemiştim. Bakın nasıl açılıyor size göstereyim.
Tek bir tuşa bastığım zaman böyle geriye doğru otomatikman belli bir hizaya kadar kalıyor. Perde sona kadar geliyor. Çok dolu bir otomobil. Yani baktığım zaman gerçekten hani teknolojisiyle, güvenlik sistemleriyle ve tabii ki son teknoloji hibrit motoruyla bence burada segmentinde çok farklı bir yere konumlanacak gibime geliyor C5 Aircross'un bu hibrit motor olan versiyonu. Şimdi unutuyordum, hemen size anlatmak istiyorum. Dijital bir gösterge tablosu. Çok beğeniyorum. Hani Citroen'in bu gösterge tablosu hoşuma gidiyor. Hemen sol tarafta enerji akışını görüyorum. Şu anda hatta benzinli motor çalışıp bataryalarımı doldurmaya çalışıyor. Hız göstergem, ayrıca tüketim değerlerimi de buradan takip edebiliyorum. Ne kadar benzinli motorumu kullandım, yüzde kaç elektrikli motorla gittim. Sürüş sırasında bunu bana söylüyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Hadi bakalım, daha da fazla beklemeyelim bence. Artık sürüşe yola çıkmanın vakti geldi. Bakalım hibrit motorlu C5 Aircross'umuz yolda neler yapacak. Haydi bakalım, devam ediyoruz yola. Konfor, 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 rahatlık, makul tüketim, yeterli performans, birçok öğeyi potasında eritebilen bir otomobilin direksiyonundayım. C5 Aircross Hybrid. Bir kere otomobilin koltuklarına oturup sürüşe başladığınız andan itibaren şöyle bir rahatlıyorsunuz. Bu koltuklar gerçekten muhteşem. Burada Citroen belki de Stellantis grubunun diğer markalarından ve hatta rakip Alman markalardan bile kesinlikle bu şekilde ayrışıyor. Burada otomobilin sürüş rahatlığı, sürüş konforu nefis. Hele direksiyon pamuk gibi, böyle şey gibi yani, nasıl diyeyim? Çok rahat bir yönlendirmesi var. Ki böyle bir otomobilde aslında istediğimiz arkadaşlar tam olarak bu. Neden? Çünkü bir aile otomobili, bir aileye hitap eden bir otomobil. Bu direksiyonun hafif olması, kolay yönlendirebilir olması, otomobilin de direksiyona itaat de etmesi burada kesinlikle otomobilin sürüş keyfini ve aynı zamanda ailelerin beklentilerini de çok rahat bir şekilde karşılayabileceğini düşünüyorum. Bu konforlu sürüşün sebeplerinden bir tanesi nedir? Tabii ki kademeli destekli hidrolik sistem. Bu da Citroen'in kullandığı bir süspansiyon sistemi. Otomobil bozuk zeminlerde dahi konforundan minimum ödün veriyor. Hani hiç ödün vermiyor demeyeyim ama biraz daha gerçekçi olması için minimum ödün veriyor diyebilirim. Bozuk zeminlerde vesaire otomobil akıp gidiyormuş gibi. Yani sanki bir Alaaddin'in sihirli lambasındaki halı vardı ya, sanki öyle halının üzerinde akıyormuş gibi otomobil ilerleyip devam ediyor. Burada Citroen C5 Aircross bence bir aile otomobili olarak çok ama çok iyi bir yerde konumlandığını söylemek istiyorum. Peki hibrit C5 Aircross nedir arkadaşlar? Citroen'in, daha doğrusu Stellantis grubunun zaten çok uzun zamandır kullandığı bir motor vardı biliyorsunuz. Bu motor hala kullanılıyor. 1.2 130 beygirlik bir makineydi bu. Bu makinenin güncellenmiş olan versiyonu denilebilir. Bu 130 beygir, motorun %40'ı değişti. 136 beygire çıkartıldı. Ve tabii ki burada bir 21 kW'lık bir elektrik motorumuz var. Elektrik motoru arkadaşlar tam Şanzımanın orada. Şanzımanımız ise Edcs6 diye geçiyor. Çift kavramalı otomatik 6 ileri bir şanzıman. Burada elektrikli motor, benzinli motor, yani bu turbo benzinli motoru hem ilerletebiliyor, hem kalkışa destek sağlıyor, hem güç istediğinizde destek sağlıyor. Bu 136 beygir güç dedim 5500 devirden itibaren ve 230 Nm torku da 1750 devir bölü dakikadan itibaren bu otomobilin motoru sizin emrinize sunuyor. Peki burada hibrit olarak nasıl çalışıyor diyeceksiniz bana tabii ki haliyle. Çünkü bu bir hafif hibrit mi yoksa normal hibrit mi? Birazcık böyle kafa karışıklığı olabilir. Şimdi bu bir hafif hibrit değil bence. Bu bir hibrit. Neden hibrit? Tamam, hani 0.89 kWh'lik bir batarya kapasitesiyle geliyor. O batarya kapasitesi de küçük bir batarya kapasitesi ama çok çabuk boşalıyor ve çok çabuk doluyor. Peki bunu nereden takip edebiliyorum? Otomobilin gösterge tablosundaki enerji akış ekranından takip edebiliyorum. Peki otomobilin elektrikle gittiğini nereden anlıyorum? Gösterge tablosundaki detaylar maviye döndüğü zaman örneğin hız göstergem. Şu anda hatta sizlerle konuşurken otomobil sadece elektrik modunda gidiyor. Elektrik motorunu kullanarak gidiyor. Belli bir kilometre boyunca elektrik modunu kullanıp gidebilen bir otomobil hafif hibrit değil bence. Burada bu otomobil kesinlikle hibrit. Ha, gönül ister daha da uzun menzil gidebilsin ama bu otomobilin hedefi bu değil. Bakın şu anda bile hatta hala benzinli motorum hiç açılmadı. 50 ile gidiyorum bayağı bir dakikadır. Şu da var bu otomobilde. Elektrikli motor düşük hızlarda genelde tabii ki devreye giriyor. Şehir içinde dur kalk trafikte 1 kilometreye kadar sizi elektrik motoruyla götürebiliyor. Doğru şartlar tabii ki oluştuğu zaman sistem tamamen bu işleri kendi ayarlıyor. Yani bilgisayar, beyin, yazılım artık ne derseniz deyin. Otomobilin o anda benzinli mi kalacak yoksa elektrik mi devreye girecek vesaire, bunları tamamen kendi ayarlıyor. Mesela şu anda tekrar hemen devreye girdiğini söyleyeyim. Ama şöyle biraz bastım. Bastığımda tekrar benzinli motorumuz devreye giriyor. Peki performans verilerine baktığımızda 200 kilometreler yapabiliyor. 10.2 saniyede de 0-100 yapabiliyor. Hatta şöyle biraz basalım. Yalıtım gayet iyi. Benim beklediğimden çok daha iyi bir yalıtım var bu otomobilde. Bakın arkadaşlar, şu anda mesela otomobili kullanmaya başladığımdan itibaren %42'sinde, yani çalıştırıp testi çekmeye başladığım andan itibaren size sürüş testini %42'sinde arkadaşlar elektrik motoru ilerlemiş. Yani burada böyle bir veri de takip edebiliyorum. Şu anda 60'ta gidiyorum. Sadece elektrik motorunu kullanarak gidiyorum. Bataryalarımı da takip ediyorum. Bataryalarım dolu ama boşalıyor. Boşaldı mı batarya doldurmak için ya motor devreye giriyor, bataryaları dolduruyor gerektiği zamanda, ya da işte siz frene bastığınızda ya da ayağınızı gazdan çektiğinizde ya da yokuş aşağı indiğinizde gibi çeşitli farklı durumlarda da otomobil burada nasıl, hangi seçimi yapacağını tamamen kendi ayarlıyor arkadaşlar. Üstte hemen Charge, Eco ve Power diye göstergelerimiz var. Burada otomobili motorun şarj mı edildiğini, bataryaların ya da Eco modda mı kullandığınız ya da Power daha çok güç istediğinde bakın bastım.
Örneğin Power'da hemen böyle power alıyor şeyi, gösterge tablosunu. Burada bu takım donelerle, verilerle hangi modda olduğumu bana açıkçası bu otomobil söylüyor bu şekilde. Sürüş modlarına da isterseniz tekrar bakalım. Eco'da tabii ki burada Eco modu aldığımız zaman iyice bir olayı verimlilik odaklı hale çeviriyor. Çok çabuk vites atıyor, devir düşüyor. Size daha fazla menzil sunmaya çalışıyor ve elektrik menzilinizi arttırmaya çalışıyor ve bununla beraber düşük devirlerde otomobil tutarak yakıt tasarrufu yapmanızı destek veren bir mod bu. Bir de spor modumuz var. O spor modu birazdan açacağım size, biraz daha hızlı bir yola çıktığımızda. Ama ben tabii günlük normal kullanımda bu otomobili normal modda kullandım. Direksiyon hissimiz nasıl? İşte bu otomobilden beklendiği gibi hiç fena değil açıkçası. Virajlarda bile, yani işte bu otomobil tabii ki bir viraj otomobili ya da 0-100 otomobil değil. Ama birçok kullanıcıyı mutlu edebilecek birçok sürüş dinamizmiyle ve sürüş detayıyla zaten geliyor C5 Aircross. Çok da popüler bir otomobil. Sadece hibritiyle değil, genel anlamda geçmişinden satış rakamlarıyla Avrupa'da müthiş başarılı olmuş bir model. Aynı zamanda baktığımızda satış adetleriyle de bunu kesinlikle hak eden bir otomobil. Özellikle iç mekan genişliği, burada konforu, konfor ekipmanları, bu E-Series'de gelen koltukların rengi mengi falan yıkılmıyor mu abi? Gerçekten çok güzel ama tabii bunda kirlenir milenir diye korkarsın abi ha. Sürekli bezle falan dolaşırsın yani kirlenmesin diye. İşte şimdi burada tabii yani Citroen markası Avrupa'daki regülasyonlar yüzünden, yani emisyon kurallarının son derece sert olması ve bu emisyon kurallarına uyabilmek için tabii ki belli başlı geliştirmeler yapmak zorunda. Şimdi dizel motor var ve temiz de bir dizel o, ama benzinli tarafında tabii ki belli kuralları yakalayabilmek adına bunlara ciddi yatırımlar yapılıyor. Ciddi paralar da harcıyor. İşte bunların başında da en yeni teknolojisiyle bu hibrit makine geliyor. Bu makineyi sadece Citroen'de değil, Stellantis grubunun diğer modellerinde de önümüzdeki dönemde bu motoru da göreceğiz. Şimdi tabii 3 silindirli bir motor ve turbo beslemeli. Bunun bu açıkçası hani biraz hibritin dışına çıktığımızda bunun bu sesini beğeniyorum. Tabii burada benzinli motora dediğim gibi 55 Nm tork üretebilen elektrik motora destek veriyor. Bunu destek verdiği zaman otomobil gerek otoyol hızlarında gerek performans hızlarında 0-100'de belki 10 saniyenin altında değil ama burada performans konusunda bence hiç sorun yok otomobilde. Yüksek hızlara son derece rahat bir şekilde çıkabiliyor. Peki diyeceksiniz ki bu otoyol hızlarında elektrik açıyor mu? Yani elektrik motoruyla gidebiliyor mu? Evet, gidebiliyor. Örneğin şu anda 120 ile gidiyorum ama elektrik motoruyla gidebiliyorum. Hani bunların hepsini yapabiliyor. Tamam, çok uzun sürelerde yapamıyor belki arkadaşlar ama En azından bunu yapabiliyor. Yani bu da bir şey. Bu da tabii ki tüketimin düşmesi anlamına geliyor. Tüketim verilerine baktığımızda da ortalama 5.8-6 bandında tüketim verisi sunabiliyor. Gelelim arkadaşlar yavaş yavaş karar kısmımıza. Öncelikle Çetaş Otomotiv'e çok teşekkür ediyorum. Böyle bir otomobili test etmeme vesile olduğu için. Şöyle bir özetleyecek olursak C5 Aircross Hybrid tam hibrite çok daha yakın olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü elektrikli bir sürüş modu var. Elektrik motoru otomobili ilerletebiliyor, götürebiliyor. Performans konusunda gayet yeterli bir aile SUV'si olarak güzel bir yerde konumlanıyor. Makul tüketim verileri sunabiliyor. Tabii ki çevreci. Onu zaten yadsınamaz bir gerçek. Aynı zamanda tabii ki arka taraf modüler, ön taraf geniş, içi rahat, ferah, cam tavan. Yani kullanırken otomobili çok rahat ediyorsunuz. Citroen kesinlikle çıtayı bayağı bir yukarı çıkarmış diyebilirim. Özellikle bu sürüş konforu açısından. Hatta dizel biraz daha gürültülüydü. Bunda artık hiç neredeyse gürültü gelmiyor gibi. Çetaş Otomotiv Citroen bayilerinde bu otomobili görüp test edip isterseniz, eğer müsait bir araç varsa test edip görüp kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben çok beğendim. Özellikle beğenmemin sebebi bir aile SUV'si arayışında olan kitleye müthiş hitap eden bir model. Otomobili çalıştırdığım andan itibaren şerit takip devreye giriyor ve beni şeritte tutmaya yardım ediyor. Hatta bu otomobilde arkadaşlar adaptif hız sabitleyici de var. Sola geldim. Nereden açıyorum? Hemen direksiyon solundan açıyorum. Set ettim. Yerler belliyse çok güzel çalışıyor. Bakın hiç dokunmuyorum. Güzel şeritte tutuyor. Hatta birazcık gaz istediğimde direksiyonu o anda bırakmayınız dedi bana. Çünkü uyarı verdi, normal. Bakın hiç ellemiyorum. Şeritte tutuyor. Ön tarafta mesafeyi kendi ayarlıyor. Güzel çalışan bir seviye 2 otonom sürüş var. Şimdi birazcık gazlamanın vakti geldi. Kulakçıklardan da tabii vitese müdahale edebiliyorum ya. Arkadaşlar 4, 5'teyim. 125-30'da gidiyorum. Maşallah Kuzey Marmara Otoyolu da şey gibi arkadaşlar. E5 gibi neredeyse yani. Arkadaşlar benim C5 Aircross Hybrid 136 ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hoşçakalın.